Evet arkadaşlar, mandalar suyu görünce, tabi manda susuz olmaz. Suyu görünce adeta mutluluktan uçuyor. Hepsi suyun içine yatıyor adeta. Hava da tabi bugün sıcak. Karaoğlan'a koyun kırpmaya geldik. Evet, tesadüf. Dün de görmüştük. Bugün de manda sürüsünü gördük. Evet, arkası geliyor hala. Epey bir sürü büyük. Yayılıma gidiyor tabi. Ee, sürünün çobanı at üstünde. Zannedersem iki tane çoban var. Biri yayan, biri at üstünde. Evet, mandalar suyun tadını çıkarıyor adeta. Suyu görünce fark ettiler. Evet. Atla çobanı da arkadan mandaları topluyor. O sürekli at üstünde sürünün hakimiyetini sağlıyor. Adeta plajda insanların tatil yaptığı gibi mandalar da suda o şekilde tatil yapıyor.
Bazıları sanırım suya girmesini sevmiyor. Onlar kenardan, suyun kenarsından ee, geçiş yapıyor. Selamünaleyküm. Kaç tane manda var?
Var, bayağı var.
Kalaba bayağı epey. Sen baş kayasın ha. At üstünden içiniyor mu? İnmeden. Bu çırak, yan kaya. Afganistan. Maşallah. Kaç saat otlatıyorsunuz mandalara?
Sabah sekizden akşam sekize kadar.
Güzel, on iki saat. At, atı da alıştırmışsınız. Yalnız şeyler, sinekler rahatsız ediyor.
Çok.
Çok sinek. Yok mu ilacı milacı?
İlaç fayda eder mi? Etmez.
Bilmiyorum ki fayda eder mi etmez mi? Dene, denemek lazım. Hey maşallah be.
Değil mi?